altı aylıkken çocuk felcinden ortopedik engelli olan birisiyim. bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye Sakatlar Derneği Adana Şube Başkanlığı yaparken tiyatroyu kurduk. Tiyatroyu kurarken amacımız şuydu. O dönemler engellilere bu kadar imkanlar tanınmıyordu. E, hocaya ben şunu sormuştum. Engelli arkadaşlarımız hayatlarını idame ettirebilirler mi bu sanatla? Eğer bu işi düzgün yapılırsa, düzgün insanlarla yola çıkılırsa hayatlarını kazanırlar demişti. Ki öyle de oldu. Şu an Türkiye genelinde yüz elliden fazla engelli tiyatro arkadaşımız var, gruplar var. Türkiye'de ilk engelli sahneye çıkan tiyatrocu olarak da ben varım. Birçok arkadaşımız bu işten ekmek yiyor. Helal hoş olsun ama düzgün yapanlara helal hoş olsun. İşini yaparken suistimal yapmadan, duygu sömürüsü yapmadan gerçek sanatını yapan her, bütün arkadaşlarıma buradan selam olsun.
Efendim kardeş?
Hocam neredesin?
Dışarıdayım hoca.
Ya çok güzel aklıma bir senaryo geldi. Onu yazacağım ama e, bir türlü kendimi odaklayamıyorum.
Tamam, hemen gelirim.
Tamam ama yalnız e, biraz hızlı gel, yoksa A dört kağıtlar bitecek ona göre.
Öyle mi?
Evet evet.
Tamam, A dörtler bitmeden oradayım.
Tamam.
İki buçuk yaşındayken çocuk felci geçirdim. Kendimi dünyada tek zannediyordum. Ben de engelliyim sadece zannediyordum. Sonra ortopedik engelliler okuluna başladım. Aa, baktım ki burada bir sürü engelli insan var. Ondan sonra kendime biraz daha güvenim geldi. Ha, dedim ki ben bu hayatı göğüsleyebilirim. Ben bu şeyleri, her şeyi başarabilirim kanısına kapıldım.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hayırdır ya? Ne senaryosu bu? Kolay gelsin.
Hocam çok... Vallahi aklımda güzel bir düşünceler var ama kurguyu da hazırladım. Bir türlü kendime adapte edemiyorum.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun inşallah, iyi olur. Nedir bunun konusu nedir hocam?
Magosa Limanı.
Magosa Limanı.
Evet.
Ha, bildiğimiz Magosa'da çekilen, Kıbrıs'ta çekilen bir şey mi? Yazılan bir şey mi? Nedir? Bunun adına bir şey var mı? Yani yazılmış bir şey var mı? Tekst var mı?
Hiçbir şey yok. Ee, Aybüke öğretmen var biliyor musun? Duydun mu veya?
Ha, şu şehit düşen Aybüke öğretmen.
Geçen onun şeyi vardı, anma töreni. Ölümüne şahit olanlar En son sedyeden ele düşerken beni unutturmayın kelimesi olmuş. Ben de çok etkilendim. Araştırayım dedim bu Aybike öğretmeni. Araştırırken Magosa Limanı çıktı karşıma.
Ya onunla onu nasıl e, şey yaptın? İkisindeki duyguyu nasıl aldın hocam? Onu anlamadım.
Aybike öğretmen öğretmenlik tezini Magosa Limanı ile vermiş.
Hmm.
Müzik hocası. İlk atadığında da öğrencilere Magosa Limanı'nı öğretmeye çalışıyor. Magosa Limanı türküsünü araştırayım dedim. Niye bu kadar etkilenmiş? Arabali'ye ulaştım. Bir Türk genci. Bu genç hamallık yapar Magosa Limanı'nda. O kadar çok etkiledi ki beni. Akşamlar iş bittikten sonra çay ocağına çay içmeye gider. Oradaki Hindu askerlerle ters bakışırlar. Ali güçlü baba yiğit bir adam.
İki yaşında talihsiz bir iğneyle engelli kaldım.
Tutar Hindu asker.
Ama bu yaşıma kadar engelliliğimden hiç, hiç mi hiç pişman olmadım. Allah'ın verdiği bir güzellik dedim. Hayata hiç küsmedim, sımsıkı sarıldım ve hala mücadeleme devam ediyorum.
Ve Magosa Limanı Arabali diye aklıma o senaryo geldi. Kurguyu falan hep oluşturdum. Karakterleri de oluşturdum ama bir türlü içeriğine giremedim.
Beraber yapalım kardeş.
Yapalım. Ee,
Yani beraber yapalım. Ne gerekiyorsa, ne yazılması ki araştırma yapalım. Önce bir araştırma yapalım.
heh, onu diyecektim. Ben Arabali'yi araştırıyorum.
Bir yaşındayken kızamık hastalığında penisilin iğnesi vurmuşlar.
Sen de e...
Damar kopma sonucunda bir yaşından bu yana engelliyim. Baston yardımıyla yürüyorum. Bir insanın yaptığının iki katını yapacağım diye kendimde bir özveri oluştu. İlkokul çağlarındayken arkadaşlarımla top oynamaya başladım. Daha sonra bisiklet sürmeye başladım. Daha sonra ağaçlara tırmandım, direklere tırmandım, jimnastik yaptım.
bin dokuz yüz doksan altı yılında tiyatroya başladım. E, sahneye ilk çıktığımda çok heyecanlıydım. Hatta arkadaşlarım bana bir rol vermişlerdi. Onu da çok yüksek sesle söylediğim için bana güldüler, tepki gösterdiler. Niye bu kadar bağırıyorsun diye. Oysa o heyecanımı anlamadılar. Yani heyecanıma yenik düşmüştüm.
Konuşamıyorsun, duyamıyorsun ama araba kullanıyorsun.
Allah senin belanı versin be adam. Adam seni duyuyor.
Genelde başımızdan geçen dram olaylarını tiyatroya komediye çevirip kendimiz derleyip yazıyoruz. Komedi. Şimdiye kadar hep komedi oynadık. Dedik ya bir de kendimizi dramada deneyelim. Bakayım ne yapacağız. Magosa Limanı. Türkiye'de ilk defa arkadaşlarımla beraber yazdık.
Bir gün bir şeye girdim, markete girdim. İki değnekliyim, böyle yürüyorum. Çocuk beni gördü. Aa anne dedi ve annesine doğru koşmaya başladı. Ben dedim ki ne oluyoruz ya dedim. Çocuk da gel çocuğum gel dedi. Annesine giderek dedim ki hanımefendi dedim, toplumda engelliler de var. Lütfen çocuğumuzu korkutmayalım bu konuda. Ben iki buçuk yaşındayken çocuk felci geçirdim. Bunun nedeni de çocuk felci aşısının yapılmaması. Bunu çocuğunuza anlatırsanız o kadar memnun olurum ki çocuğunuz da bir daha engellileri gördüğünde korkmaz diye düşündüm.
Adıyaman gibi Doğu ilinde sanatın, sanatçının çok aktif olması söz konusu değildi. Adıyaman'daki kardeşlerimizi nasıl eğitebiliriz dedik. altı yedi arkadaş yola çıktık. İşte spor kuralım, takımlar var, işte müzik grubu kuralım, ekipler var. En sonunda nihayetinde bir tiyatro kuralım dedik. altı sağlam arkadaş benle beraber yedinci kişi olarak ben de engelliydim ve bir tiyatro topluluğu kurduk.
Türkiye'nin seksen bir ilinde tiyatro yaptım. Oynadığım rollerimle, oyunlarımla hep birilerine mesaj vererek, insanların yüreğine, kalbine dokunarak buraya kadar geldim.
Kuzumun ateşini de derin bir kaba su koy, derin su içine de bir bardak sirke koy getir. Sen kalkıyorsun, gidiyorsun, getiriyorsun. Ama bu arada Metin Bulut ve Mehmet Bozdoğan'la tanıştım. Mehmet Bozdoğan'la bana dedi ki, ha o gün de bir oyuncuları gelmemişti. Gelmeyince Leman gelir yapar mısın dedi. Bu oyunda, oyunda oynar mısın? Yok ya Mehmet abi ben bu işi beceremem. Benim hiçbir deneyimim yok. Ee, gelmeyeyim dedim dedim. Sonra Mehmet abi tekrar aradı beni ve bana dedi ki Leman kendine güven. Gel sen bu işi başarırsın. Sen e, hazır cevap bir kızsın. Gel bizim de bu oyuna gidelim dedi. Bandırma'ya gittik. İlk o Bandırma oyununda Mehmet Bey, Mehmet abi diyeyim daha doğrusu, o artık benim bir abim. Beni sahneye itekledi. Resmen itekledi ve hiç önümde ne bir metin ne bir hiçbir şey yoktu. Doğaçlama kendin ol, oyna dedi. Ve o bugün bugündür ben iki yıldır Mehmet Bozdoğan'ın tiyatrosunda oynuyorum. Ve gerçekten de onları tanıdığım için çok çok memnunum. İyi ki onları tanımışım.
Lütfen prova esnasında kimse gırgıra şamataya almadan, bak gün bitti artık. Yapacağınız gırgır ve şamatayı, sohbeti şimdi yapalım. Oyuna başladığımızda lütfen herkes sessiz olsun. Kimse kimsenin repliğini kesmesin. Ha ben yanlış yapmışsam bırakın gideyim. Sonra oyun replik bittikten sonra ben yanlışımı bana söyleyin, ben düzeltirim. Tamam. Ya da birine söyleyin.
Rentekare araba almaya gittiğimizde, içeri girdiğimizde e, ilk karşılayan bir müşteri temsilcisi vardır. Direktmen eli şöyle, Allah versin.
Ben esmer tenli bir insanım. Önce bir beyazlamışım. Sonra kıpkırmızı olmuşum. Sonra tekrar geri kendi rengime dönmüşüm. Ve U çekerek dışarı çıkmışız. Arkamızdan bir bey koştu. Ana temsilciydi herhalde. Büyük bir ihtimalle öyleydi. Beyefendi niçin gelmiştiniz dediğinde araba almak için gelmiştik dedim. Sıfır araba alacaktık engellilik üzerinden. Ya buyurun falan içeri davet ettiler. Ben dedim yok, oradaki arabalar bana sıfır da versen artık ben o içeri giremem. O kapıdan içeri giremem yani. Çünkü kovuluş şekli çok farklıydı. Beleş de verseniz o arabayı almayacağım dedim. Karşılayan bayan arkadaşı işten çıkarmakla e, tehdit etti. Ben dedim hayır yok, işten çıkarmayın ama şunu öğretin. Her gördüğünüz insana önyargıyla yaklaşmayın. Önyargı gibi kötü bir şey yoktur.
Nerede bunlar yahu? Arap Ali, Arap Ali neredesin? Yoklar ortada.
Geldim ağam, geldim. Buradayım.
Ya Arap, gümrük memuru geldi. Gemi limana yanaşmış. Biz ortada yokuz. Bir sürü fırça yedik vallahi.
Tamam ağam, sen merak etme, ben iki dakikada bitiririm şimdi onları.
Bilirim Ali, bilirim.
Birçok topluluk kendi şahsi çıkarları için hareket ediyor. Bu gittiğimiz yerlerde bizleri de etkiliyor. Yani biz işimizi dürüst yapan, oradan kazandığımızda diğer engelli kardeşlerimize, sosyal ihtiyacı olan kardeşlerimize, yaşlılarımıza, fakir fukaralara, depremzedelerimize birçok yardımlarda bulunan grup olarak bizim gibi toplulukların isimlerinin kötüye kullanılması bizi rencide ediyordu. Bunu ortadan kaldırabilmek için de birçok çaba harcadık. Öyle çok şeyler başarmaya başladık ki bu defa insanların bize bakış açılarını değiştirdik. Yani toplumda işte engelli, her şuraya üç kuruş verelim imajını ortadan kaldırdık.
Şimdi böyle iyi oldu. Birer çay da içer misiniz?
Yok, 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 sağ ol.
Mehmet Bozdoğan'la çocukluk yıllarımız, ortaokul yıllarımızda Türkiye Sakatlar Derneği Adana Şubesi'nde bir araya geldik. İtici bir arkadaştı önce. Sonra yıllarımız beraber geçtikten sonra çok samimi olduk. Hala birlikteyiz. Yıllar bizi hala yormadı. Hala birbirimizi koparamadı. Diğer arkadaşlarım da buna şahittir. İyi biliyorlar. Hatta bize kıptayla bakıyorlar. Diyorlar ki siz nasıl bu kadar anlaşabiliyorsunuz yıllardır? Biz diyoruz ki birimiz iyi, birimiz kötü oynuyoruz. O yüzden birimiz eğer yükseksek o birimiz alttan almasını biliyoruz. Birbirimizi idare etmesini biliyoruz. Geçiş noktalarımızı biliyoruz. Birbirimizi o kadar iyi tanımışız ki nerede ne yapacağımızı biliyoruz. O yüzden Mehmet Bozdoğan'la hala devam ediyoruz.
Canımın canları, ciğerpareleri. Şu an o kadar kötü günlerden geçiyoruz ki ilaç bulunmuyor, halkımız zor durumda. Bu günleri de birbirimize destek olarak atlatacağız. Alim de torunumun bu halini görmesin, kahırlanmasın evladım. Gerçekten tiyatro bana kendime güveni kazandırdı. İşin başındayım. Onlardan çok şeyler öğreniyorum. Her gün yeni bir şey katıyorum kendime. Güzel gidiyor. Böyle yani ben bu işi sevdim ve devam etmeyi de e, düşünüyorum. Sahne tozu yutmak başka bir şeymiş.
Team Show Center'da oyunumuz var. Ben modüllerimi aldırdım. Küçük dilimi aldırdım. Sesim fazla çıkmadığı için bir yaka mikrofon istedik. Tabii biz sahneyi kiraladığımızda ses sistemleriyle beraber kiralıyoruz. Bize veremeyeceklerini söylediler. Israrla sebebini sorduğumuzda açık açık ve net şunu söylediler. Siz engellisiniz, düşersiniz, bu cihazı kırarsınız diye bize mikrofonu vermemişlerdi. Başımızdan böyle şeyler de geçti. Bunu bazen sahnede kullanabiliyoruz, kullanıyoruz da. Aslında bu çok drama, utanç verici bir şey ama biz onu komediye alarak hayatımızı o şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz.
Toplumun daha bilinçli, daha güzel, birbirlerine daha tatlı bakışlarını sağlayabilmek için sevgi. En baştaki şey budur, sevgi. Biz de topluma sevgiyi yaymak istiyoruz. Her insan birbirine sevgiyle bakmasını bilirse ülkemiz o kadar güzel olur ki.
Oyuncu kadrosundaki arkadaşlarımın bir kısmı engelli, bir kısmı yürüyebilen, özrü olmayan arkadaşlarım. Onlarla aramıza girdiklerinde kesinlikle hiçbir zaman ben duymadım. Yani işte bu engelli arkadaşlarımız işte ne yapabilir falan. Onlar sadece bizimle nasıl yürünür, nasıl el ele tutuşur yürürüz, bunun çabasını ve gayretini verdiler. Şimdiye kadar e, hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Oyuncu arkadaşlarımın arasında eğitmen olan da var. Hayatında tiyatro sahnesi görmemiş arkadaşlarımız da var. Mehmet Hocam'la birlikte biz bunları eğittik. E, nerede ne yapılacağını, sahne düzeni nasıl alınır onları gösterdik.
Bizlerin buralarda kalabilmeleri için onları buralardan sürmemiz gerekiyor. Bizlere buralarda yer verecekler, mülk verecekler. Hepimiz rahat içinde yaşayacağız. Bunun için bunun Türkleri buradan atmamız gerekiyor. Gözünüz kulağınız dört açın diyorum size.
Doğru söylüyorsun çavuşum.
Sakın ha sakın kendinizi belli etmeyin. Kaldırımlar tamam engelliye uygun yapılmıştır. Adam getirmiş aracı önüne park ediyor. Hamile bir kardeşimiz çocuğunu oradan geçiremiyor. Yani bu e, sosyal toplumda insanların bilinçlendirilmesi, hele ki bizim gibi bunları halka anlatmamızın farklı farklı eğlenceli ve kafalarda kalıcı yöntemlerini bulup insanlara anlatmak için birçok medyada bunların işlenmesi gerekiyor. Ben şu anki gençlerimize hata bulmuyorum. Yani şunu yapıyor, bunu yapıyor, bunu yapıyor. Hayır, hata bizim. O eğitimleri veremiyoruz, yetersiz kalıyoruz arkadaşım. Ve biz tiyatroyla bu eğitimleri vermeye çalışıyoruz. Hayatımızdaki felsefemiz dedik ya, sevgi. Sevgiyle insanları kazanmak istiyoruz. Bizim amaçlarımız bu. Yani engel çok, fakat engelleri kaldırabileceğimiz adımların başında sevgi ve hoşgörü var.
İlk işe girmişim. Devlette çalışıyorum. İşe gideceğim ve bayram günü. Bakkalın dışında da abonman bileti satılır yazıyor. Daldım bakkala. Tezgahın kadı, arkasından kadın koşarak bana geldi. Cebime para koydu.
Cebime para koyduğu zaman çok üzüldüm. Ne yapıyorsunuz dedim. Yani ben dedim çalışan bir bayanım. Bir, bir kere siz benim bir şey ne istediğimi sormadan böyle bir şeyi nasıl yaparsınız dedim. Sonra kadın böyle bir mahcup oldu. Sakın dedim bir daha bir şey böyle bir şey yapmayın. Bütün engelliler dilenci değildir. Onlar da kendi paralarını kendileri kazanıyorlar. Ee, benim, ben de artık bir iş sahibiyim. Gerekirse öyle muhtaç durumdaki insanlara ben yardım edebilirim dedim. Ama o gün boyu da bana yapan o kadının hareketlerini asla ve asla ömür boyu unutmadım.
Biletleri kendimiz satıyoruz, kendimiz dağıtıyoruz. Bir firmaya girdiğimizde engellilere çok iyi yardım ettiklerini, bizi çok iyi karşıladılar. Kahve, çay falan ısmarladılar. Biletleri uzattığımızda bilete bakıp üzerinde fiyatı görünce ya e, kusura bakmayın bizim o gün cenazemiz var deyip bizi gönder göndermişlerdi. Bu şekilde yani oyuna bir ay varken cenazenin olması enteresan bir şeydi. Ben de dönüp şunu söylemiştim. Keşke siz tiyatrocu olsaydınız, hazır cevaptı ama mantıksız bir cevaptı diye o şekilde çıkmıştık. He. Sen gir. Don.
Ne yaptın Ali? Tamam ne demek?
Anamla.
Ha pardon.
Sabunla koydum legene vay başına legene. Na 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 na.
Gel oğlum gel.
Burada cıvıtan birisi varsa o da benim. Durun.
Eve mi gidiyorsun?
Geliyorum.
Trafik polisi beni durdurdu. Araç kullanıyorum. Dedi ki sağa çek, çektim. Ehliyet, ruhsat. Ben aşağı indim. Dedi yok aşağı inme. Tamam. Sonra ehliyetim, ruhsatımı aldı. Aa dedi sen özürlü müsün? Evet dedim ben özürlüyüm. Araç kullanıyorsun. Evet dedim araç kullanıyorum. Yani engelli olmam araç kullanmama engel midir? Ben kolunun kesik olan insanların araç kullandığını gördüm dedim. Sen dedi bu arabayı kullanamazsın dedi. Bir sağlam arkadaş gelecek. Ben bu arabayı kullanıyorum dedim. İsterseniz nereye şikayet ediyorsanız edin, ben buradayım dedim ve kullanacağım dedim. Türkiye'nin hemen hemen her tarafına aracımla gittim. Allah'ıma çok şükürler olsun hiçbir kaza yapmadım. Hiç kimseye zarar vermedim. Hiçbir Allah'ın kuluna zarar vermedim. Bir karıncayı bile incitmedim diyebilirim.
Arabalara iner binerken zorlanıyoruz. Ki o arabaların rampalarını çıkarmamak için şoförler elinden geleni yapıyor. Halbuki hepsinde de rampalar var. İstiyorum ki toplum bizim hayatımızı kolaylaştırsın. Devlet olarak, millet olarak, insanlar olarak onlar bize yardımcı olsunlar. Tek istediğimiz şey bu.
Eğer empati kurabilirsek karşımızdaki insanlarla İşte engellinin geçtiği yola aracı park etmez o insan. Annesi babası engelli olsa, çocuğu engelli olsa bu insan bunu yapar mı? Yapmaz. İşte biz bunları komedi bir şekilde anlatmayı ya da hafızalarında sürekli kalıcı şekilde oyunlarımızla göstermeyi ön plana almışız. Biz böyle bir ekibiz ve inşallah Allah'ım nasip ederse bundan sonrası için de çok daha güzel şeyler çıkartacağız ortaya.
Arap Ali anısına duygu yüklü, emek dolu Besem Sanat Tiyatrosu'nun hazırladıkları oyunu izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Ben sadece şunu söylüyorum. Engel bedende olan bir engel engel değildir. Önemli olan ruh sağlığıdır. Beyindeki engeldir. Eğer beyinle kuramadığınız bir iletişimi yapamıyorsanız bu engeldir. Ama biz bedenimizdeki, uzvumuzdaki eksiklikler nedeniyle e, yılmadan, usanmadan, engelli kendimizi görmeden bazı şeyleri aştık. Küçük yaşta eğitim çok önemli. Bence buna ben çok önem veriyorum. Bakın bizim dönemimizde çocukken okula gittiğimizde de aa işte engelli, işte o zaman topal diyorlardı bize. Aa topala bak dediklerinde biz yılmadık.
Ne bakıyorsun pislik? Bize çay getir. Otur.
Ağam.
Haydi Ali, haydi var git evine. Haydi.
Ağam bunlar da son zamanlarda iyice azıttılar ama farkındasın değil mi?
Haydi bire, haydi bire var git evine.
Tamam ağam, sen öyle diyorsan.
Haydi.
Anladın mı? Tamam.
Çavuş, biraz nazik olsanıza. Ne demek pis Türkler? Biz Türkler pissek bizim çayımız da pis. Neden içiyorsunuz o zaman?
Kes sesini! Pislik! Ne konuşuyorsun? Sen kimle konuştuğunu farkında mısın? Kes diyorum sana! Kes diyorum lan!
Kimse avuç açan değil, üretken engelli olsun istiyorum. Yani ayaklarının üstünde engelli durabilir. Avuç açarak hiçbir yere gelemezsiniz. Kendinizi karşıdaki insana engelli diye acıtarak, ajitasyon yaparak bir yerlere gelemezsiniz. Siz engelli birey olabilirsiniz ama dimdik ayakta durmasını bileceksiniz. Ne yapmak istediğinizi bileceksiniz. Çünkü hedefiniz varsa, vizyonunuz varsa engel yoktur.
<laughs> Çok yakışmış. Bu tarafını da güzelleştirmemi ister misin?
Ne yakışmış? Demek ağamı döven sensin he?
He benim ne olmuş yani? Senin de mi canın dayak istiyor ağan gibi?
Sıkıysa gel bakayım abi. Nasıl dayak?
Gelirim lan, gelirim lan. Gel.
Ne yaptın Ali?
Yetti lan bunların yaptığı bize.
Siz, siz, siz burada dur, durun. Göstereceğim sana. Bekle beni burada. Geleceğim.
Gerçekten kendimizi aşmış insanlarız. Bizim oyunlarımıza geldiklerinde zaten bunu görüyoruz. Onlarla da iç içeyiz. Lütfen oyunlarımızı gelsinler, seyretsinler. Bizim neler yaptığımızı gelsinler, görsünler. Engelli vatandaşların gerçekten neler yapabildiklerini, ayaklarının üzerinde durabildiklerini görsünler.
İngiltere kraliçesine hakaret etti.
Hainler, yalancılar. Bırakın beni.
Nereye gidiyoruz?
Bırakın beni.
Nereye gidiyoruz?
Bırakın beni. Bırakın.
Kes sesini.
Bırakın beni.
Pislik.
Aa, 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 aa.
Geberteceğim seni. Öldüreceğim lan. Kes sesini. Kes sesini. Geri dur. Geri dur.
Eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne
Uyan Halil, uyan! Uyanmaz mı oldun? Yedi bıçak yarasına dayanmaz mı oldun? Halil uyan!
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.
Aybüke öğretmenini vuranda din, iman yok. Kafam dank etti. Arabaliki, Magosa Limanı neyi? Niye bağdaştı? Aybüke öğretmen yirmi yaşında. Okul öğretmenlik tezini Magosa Limanı ile vermiş. Arkadaşlar dedim ki Aybüke öğretmenin anısına, Alilerin anısına Magosa Limanı'nı yazalım ve yazdık. Çok heyecanlıyım. Tekrardan önünüzde eğilmek istiyoruz hep beraber. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Yan basa basa aman aman, İskeleden çıktı. Yan basa basa aman aman, Mağusa'ya vardı. Kan kusa kusa.